Evet, merhabalar. Bugünkü tarifimiz fırın sütlaç. Fırın sütlaç için malzemelerimiz iki paket süt, iki paket vanilya, altmış gram nişasta, üç yüz gram şeker, bir çay bardağından biraz daha az pirinç, bir adet yumurta sarısı. Pirinçlerimizi pişirmek için de iki bardak su. Sütlacımız için ilk önce pirincimizi tencereye ekliyoruz. Ardından iki bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Pirinçler yumuşayana, suyu çekene kadar pirinçleri pişiriyoruz. Daha sonra süt ilavesi yapacağız. Pirinçlerimiz yumuşayana kadar diğer kapta iki litre sütten ayırdığımız yaklaşık iki bardak sütümüzü ayrı bir kapta buluşturuyoruz. iki litre sütten ayırdığımız iki bardak sütü olduğu kaba iki paket vanilya, iki paket vanilyadan sonra evet altmış gram nişastamızı ekliyoruz. Son olarak yumurta sarısını ekliyoruz. Ve bu karışımı iyice karıştırıyoruz. Topak olmayacak şekilde. Bu karıştırdığımız karışımı kenara bekletiyoruz. Birazdan sütlacımıza ilave edeceğiz. Evet, yumuşamış olan pirincimiz ve suyunu çekmiş olan pirincimize süt ve şekerini ilave etme zamanı geldi. iki litre sütten iki bardak süt ayırmıştık. Geri kalanı buraya boşaltıyoruz. İkinci sütümüzü de boşaltıp şekerimizi de ilave edip kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra hazırladığımız karışımı ilave edebiliriz. iki bardak da şeker ilave ediyoruz. Pardon, iki bardak değil, bir buçuk bardak şeker. Yani üç yüz gram şeker. İlavemizi de yaptık ve kaynamaya bırakıyoruz. Sonra karışımı ilave edeceğiz.
Kaynamaya başlayan sütümüze şimdi karışımımızı ilave ediyoruz. Karışımımızı son bir kez tekrar iyice karıştırarak azar azar çek, boşaltacak şekilde yavaş yavaş sütü kesmeden ilave ediyoruz. iki üç dakika daha sütün tekrar kaynamasını bekleyip kıvam almasını bek- bekliyoruz.
Efendi.
Karışımımızı ekledikten sonra üç dakika daha ısıttık. Kıvamı yeterli dereceye geldi.
O zaman dışarıda da
Şimdi altını kapatıp iki dakika tencerede bekletiyoruz.
Arkadaşlara da söyle. Konuşuyor, huzursuz vermesin.
Daha sonra kaselere boşaltacağız. Sütlacımızı kaselere bir dolduruyoruz. Fırına koymadan önce kaselerde beş dakika bekletiyoruz. Eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Pirinç ve süt miktarını kaçırmadan. Kasede beş dakika beklettiğimiz sütlacımızı fırına vermeye hazır hale getireceğiz. beş dakika bekletelim, ondan sonra tepsiye dizeceğiz. Borcama koyduğumuz sütlaçlarımızın borcamın dibine suyumuzu ilave ederek fırına koyuyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırında en az on dakika üstü tamamen karamelize olana kadar fırında tutabilirsiniz. Ondan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Suyumuzu yarıya kadar doldurduktan sonra fırına verebiliriz. Fırın sütlacımız servise hazırdır. Dilediğiniz gibi üstünü fıstıkla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.